Değerli misafirlerimiz, tebrikat törenimiz başlamıştır. Arz ederim. Muharip Hava Kuvveti ve Garnizon Komutanı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 98. yılı kutlamaları kapsamında Eskişehir Valiliği'nde tebrikat töreni düzenlendi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri,
Valilik makam salonunda düzenlenen törende Vali Erol Ayyıldız tebrikleri kabul etti. Törene Muharip Hava Kuvveti Komutanı Hava Orgeneral Atilla Gülan, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen, Eskişehir Milletvekilleri Emine Nur Günay, Utku Çakırözer, Jale Nur Süllü, Metin Nurullah Sazak, Arslan Kabukçuoğlu, Askeri Erkan, Vali Yardımcıları, Mülki İdare Amirleri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve siyasi parti temsilcileri katıldı.
Büyükşehir Belediye Başkanı, General Cumhuriyet Başsavcısı, Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı, İdare ve Vergi Mahkemesi Başkanları, üniversite rektörleri, baro başkanı.
Tebriklerin alınmasının ardından program sona erdi.